Merhabalar, Film Hafızası'nın sunduğu podcast yayınına hoş geldiniz. Ben Film Hafızası ekibinden Hilal.
Ben Başak.
Lelma&Thuise'in bu bölümünde çok tatlış bir konumuz var. Kendimiz çok yetişkinmişiz gibi <laughs> büyüme hikayelerinden konuşalım dedik. Büyümeyi reddeden yetişkinler olarak ben büyüme hikayelerinin kendine özgü bir tılsımı olduğunu düşünüyorum. En kötüsü bile bir yerden mutlaka dokunur gibi hissediyorum. Ya da şöyle hani en kötü ne kadar kötü olabilir ki diyorum. Çocuk oyuncu faktörü de var burada tabii. Yetişkin birinin oyunculuğundan daha doğal geliyor bana. Sanki kendi olması yeterli gibi hissediyorum yani. Kast da buna uygun seçilirse zaten tadından yenmiyor. Çocukların kafası hani böyle if else çalışıyor ya, o saf basitliği izlemek, hani her şeye kendince çok naif açıklamalar üretmelerini görmek, kendi çocukluğunu hatırlamak veya yetişkin olduğun zaman kaybettiğin şeyleri anlamanın büyüsüyle açıklayabiliriz belki bu durumu. Bir de hani çocukların böyle bir şey var ya, belli bir yaşa kadar ne düşünürlerse direkt onu söyler ama işte ay karşımdaki kırılır, üzülür falan diye düşünmez. İlk aklına geleni dillendirir. dokuz on yaşlarına gelince sanırım bunu içe almayı öğreniyorlarmış. Ben tabii alaylıyım bu konuda. Sen daha iyi bilirsin. Gelişim psikolojisi açısından daha bilimsel, akademik neler söylemek istersin?
Eee, filmlere başlamadan önce ben de önemli bir gelişim kuramcısı olan Erik Erikson'dan bahsedebilirim aslında. Eee, şimdi Erik Erikson'ın tanımladığı, eee, bazı yaşam dönemleri var. Eee, bu yaşam dönemlerini konuşuyor olmak bize hem bu filmler hem de böyle genel olarak sinemada, edebiyatta şahit olduğumuz hikayeleri incelerken yol gösterici olabilir diye düşündüm. Eee, şimdi çok kabaca anlatacağım. Eee, Erikson'a göre gelişim yaşam boyudur ve her yaş dönemi kendine özgü bir takım krizleri içerir. Eee, kişiliğin oluşumu da aslında bu krizleri nasıl çözümlediğimizle ilgilidir. Eee, yani Freud'la bu noktada ayrılıyorlar. Hani özellikle işte insanın yaşam boyu gelişen bir canlı olduğu noktasında. Eee, ve bir şekilde kendi kuramını oluşturuyor. Eee, ve bu krizlerin evrensel olduğunu iddia ediyor. Yani herkesin bu krizlerden geçtiğini iddia ediyor. Ancak tabii tıpkı aşağıda konuşacağımız filmlerde olduğu gibi işte boşanmalar, siyasi ortam, aile vesaire gibi bir takım değişkenler krizin içeriğini etkiler. Eee, şimdi bu krizleri çok, eee, kısaca açayım ben. Eee, şimdi bebeklik, bebek dünyaya geldi. İhtiyaç duyduğu ilk şey, eee, ilk geçirdiği kriz temel güvene karşı güvensizlik. Dünya güvenli bir yer mi yoksa güvenli olmayan bir yer mi? E, bu ileriye dair işte kendinin sevilebilirliğine dair, dair olan bir takım atıflarını da etkileyecek. E, sonra işte ilk çocukluğa geçtik. Çocuk dünyayı keşfetmeye başlayacak. Biraz işte anneden babadan ya da bakım veren her kimse ondan özerkleşmeye başlayacak. E, işte ufak ufak yaramazlıklar yapacak vesaire ama dönüp baktığında arkasında bakım verenin olup olmadığını görmek isteyecek. E, buradaki, e, kriz de haliyle özerkliğe karşı kuşku ve utanç oluyor. Yani yeterince özerkleşemediği zaman bir takım utanç duyguları geliştirmeye başlıyor.
Sonra işte çocuk biraz daha büyüyor ve okul öncesi çağlara gelmiş oluyoruz. Eee, burada tabii daha yoğun bir şekilde girişimcilik görüyoruz. Çocuğun hayata karşı ve sosyal ilişkilere karşı oluşturduğu bir girişimcilikten bahsediyoruz. Eee, buradaki kriz de girişimciliğin olmadığı yerde suçluluk duygusu olarak karşımıza çıkıyor Erikson'a göre. Eee, sonrasında okul çağı başladı. Eee, artık akademik bir hayat devreye girdi. İşte anaokulu ya da birinci sınıf itibarıyla ve akranlarıyla birlikte bir arada, eee, bulunmaya başlıyor aslında. Eee, burada ilk elde edeceğimiz kazanç başarı. Yani biz başarıyı elde edebiliyor muyuz? Başarı gösterebilecek kapasitede miyiz? Çocuk bunu bir gözlemliyor. Eee, ya da tam aksine bu krizin karşıt yeri de aşağılık duygusu gibi. E, tabii bunları bir spektrum olarak, eee, düşünmek gerekiyor. Yani başarı duygusunu yüzde yüz tatıyor ya da işte aşağılık, eee, duygusunu yüzde yüz, eee, hissediyor gibi bir şeyden bahsedemeyiz. Her birey hayatın farklı evrelerinde bunu işte o spektrumun farklı yerinde deneyimliyorlar vesaire. Eee, sonra tabii bizim de filmlerde özellikle bahsedeceğimiz ergenlik geliyor ve çok, eee, aslında sancılı bir dönem olarak, eee, zikrediliyor her zaman. Eee, ama aslında bunu da bireysel bir farklılık, yani dönemsel, gelişimsel bir farklılık olarak görmek önemli. Eee, burada da kimlik meselesi devreye giriyor ve kimliğe karşı, kimlik edinebilmeye karşı kimlik karmaşası bu dönemin asıl krizi. Eee, sonra işte büyüdük, yetişkinlik. Artık yetişkinlikte, eee, insan ne kadar üretken olabiliyor, ne kadar işinde başarılı vesaire. Eee, a, bu arada çok özür dileyerek ilk yetişkinliği atladım. <chuckles> İlk yetişkinliğin bir takım beklentileri de tabii ki diğer kişiler arası ilişkilerde ve iş hayatımızda kurduğumuz yakınlıkla alakalı ve bunun aksi de yalıtılmışlık olarak karşımıza çıkıyor. Ve yetişkinlikte az önce söylediğim, eee, gibi üretkenliğin karşısında, eee, durağanlık krizi ortaya çıkıyor ve insanlar aslında, eee, özellikle işte o yaşta artık, eee, hayatının belli, eee, bölümlerinin oturmuş olmasını bekliyorlar ve bir şeyler üretemediklerini hissettikleri zaman önemli bir şekilde, eee, durağanlıkla alakalı, artık çok işte rutine dönmüş bir hayatla alakalı, eee, bir takım, eee, nevrozlar oluşturabiliyorlar. Eee, sonra tabii son olarak da yaşlılığa geldiğimizde insanların böyle dönüp bakıp bütün hayatlarını gözden geçirdikleri, işte neyi doğru yaptım, neyi yanlış yaptım, eee, bir takım keşkelerin, pişmanlıkların yüze çıktığı bir süreçten bahsediyoruz. Buradaki kimlik krizi de aslında ego bütünlüğü ve umutsuzluk. Eee, yani bu açıdan baktığımızda biz bu büyüme hikayelerini hep böyle genelde işte çocukluktan ergenliğin sonuna doğru vesaire gibi alıyoruz ama, eee, Haneke'nin Amur'u bile bir gelişim hikayesi olarak değerlendirilebilir. Eee, ve bizim aşağıda konuşacağımız, eee, filmlerin içeriği itibarıyla da aslında ergenliğin nasıl bir süreç olduğunu gözlemleyebilmemiz için önemli olabilir bunları bilmek diye düşündüm.
Aynısını ben de Duvara Karşı için düşünüyorum. Yani Sibel'in büyüme hikayesi diyebiliriz ona <laughs> sanki ama neyse şimdi hiç ona girmeyeceğim, korkma. Zira çıkamayız tekrar bir Duvara Karşı çit çitine dönüşmesin.
<chuckles>
Ee, listemdeki ilk filmle başlayayım o zaman. Heartstone ile başlamak istiyorum. Adını telaffuz edemediğim İzlandalı bir yönetmenin iki bin on altı yapımı filmi Türkçe'ye Gençlik Başımda Duman olarak çevrildi ki bence çok güzel bir çeviri.
Ee, ben bu filmin vizyondaki son seansını yakalayıp izlemiştim. Böyle şimdi izleyemezsem daha da izleyemem diye. Gece çok geç vakit bir seansına gittim. Çıkışta da acayip bir yağmura yakalandım. Böyle üstüm başım incecik. Yani kelimenin tam anlamıyla sırılsıklam oldum. Ama o an hiç umurumda değildi. Aşırı etkilenmiştim filmden. Yani böyle canımı otobüse zor attım ve tam o sinemadan çıkmış insan gülümsemesi vardı gerçekten <laughs> yüzümde. Sen Nordik evrene uzak olduğunu söylüyorsun ama bence bunu çok seveceğini düşünüyorum ben. Şiddetli tavsiyem olsun yani.
Anlaştık.
Çok romantik bir büyüme hikayesi değil bu. Hatta son derece böyle çetin bir coğrafyada, soğuk bir iklimde geçen bir hikaye. Konusundan bahsedeyim. İzlanda'nın kırsalı ama bayağı kırsal bir bölgesinde taze ergen, on üç on dört yaşındaki bir arkadaş grubu arasında geçen bir aşk üçgeni diyebilirim. İşin içinde bir de cinsel duyguların ve yönelimlerin keşfi var. Thor ve Christian çok yakın iki erkek arkadaş. Ee, görece muhafazakar bir kasabadalar. Hem bir yandan zorbalıklarla uğraşıyorlar, bir yandan ailelerinin baskıları veya ilgisizlikleri, bıkmışlıkları var. Kopuk aile, hani bir sıcaklık sunmaktan çekinen ama baskı uygulamaya geldiğinde iş tüm varlığını hissettiren aileler bunlar. Tüm bu karmaşanın içerisinde bu çocuklar cinsel duygularını keşfettikleri bir dönemdeler. Hani Thor kasabanın güzel kızlarından birine aşık oluyor. İlk cinsel deneyimini yaşıyor. Tam böyle hani kendini çayıra çimene atıp hani gerçekten gençlik başımda duman, ilk aşkım, ilk heyecan bir haldeyken bu esnada Christian Thor'a arkadaşlıktan öte duygular beslediğini fark ediyor. Ve bu durum ikisinin arkadaşlığı için bir imtihan oluyor adeta. Tabii hani burada bir yandan toplum baskısı, eşcinsel bireylere uygulanan ataerki şiddet, hani Christian'ın içinde fırtınalar kopması ama bunu haykıramaması. Hatta bir sahne vardı, hakikaten çok etkilenmiştim. Kampa gittikleri bir gün e, Thor'un o kıza gerçekten aşık olduğunu anlayıp kendi duygularını da belli etmemek için ne yapacağını şaşırdığı ve böyle göle girip başını suya sokup bağırdığı bir sahne vardı. Çok etkilenmiştim gerçekten. Benim ilk aklıma gelen büyüme hikayelerinden biri budur.
Güzelmiş sahiden. Eee, büyüme hikayeleri deyince benim aklıma hani hem konusu itibariyle hem de böyle teknik olarak sinema tarihinde önemli bir yerde durduğuna ya da uzun vadede duracağına inandığım Boyhood geliyor. Eee, Richard Linklater, eee, bu filmi çekmeye iki bin birde başlıyor ve on iki yıl boyunca aynı kişilerle bir araya gelerek çekmeye devam ediyor. Yani bu fikir bile bende biraz anksiyete oluşturdu açıkçası. Hani birine bir şey olur, aman bir oyuncu vazgeçer falan diye böyle benim muhtemelen on iki yıl boyunca uykularım kaçardı. Allah helal olsun. Eee, neyse işte film bu şekilde çekiliyor ve iki bin on üç yılında da vizyona giriyor. Zaten hani Linklater yani Before serisinde de benzer bir şey yapmıştı. Daha önce de konuşmuştuk bunu.
Eee, şimdi konusuna baktığımız zaman, eee, boşanmış bir çift olan Mason ve Olivia'nın hikayesine odaklanıyor film ve, eee, bir çocukları var. Çocuğun adı da Mason, hani yanılmıyorsam eğer ve artık ailesinin bir arada yaşamadığı gerçeğine alışmaya çalışıyor. Eee, bu tecrübe altı yaşında başlıyor ve on iki yıl boyunca devam ediyor. Eee, benim bu filmi seviyor olmamın nedenlerinden en önemlisi galiba diyalogların ve senaryonun çok doğal gelmesi bana. Eee, süreç ve durum filmlerinden hoşlanıyorum ben biraz. Hani Boyhood da bu beklentimi karşılayan bir film. Böyle çok karşılaşılabilir, gündelik hayatın detaylarını çok güzel aktaran ve hani karakterlere böyle tanıdığımız biriymiş muamelesi yapmamıza, işte sempati duymamıza, hatta bunun ötesinde bazen öfke duymamıza olanak sağlayan bir film. Eee, ben çok keyif alıyorum böyle filmlerden.
Hem cesaret hem de tutku meselesi yani. Adam böyle bir şey yapacağım demiş, başka bir formüle ikna olmamış ve yapmış yani, saygılar. Deneysellikten de öte bir şey. Ya düşüncesi bile hakikaten anksiyete azdırıyor. Bir de film çekmek hafiften bir kontrol manyaklığı da gerektiren bir şey bence. on iki yıla yayılan bir süreçte bunu deyimle, deneyimlemek yani aman Allah'ım. Ama e, ben bu filme karşı çok aşırı pozitif değilim. Sevmiştim izlerken, ilginç gelmişti ama bir tık daha belgesel havasında bulmuştum. Hani gerçekten büyümesini izliyoruz. Yani senaryonun doğallığından bahsettin ya, hani fazla doğal. Bir tık daha böyle duygusal dramalar, kurgular, hani yürek dağlayan detaylar arıyorum ben büyüme hikayelerinde.
<chuckles>
Ama evet, literally bir büyüme hikayesi yani ve önemli bir yerde duruyor, onu kabul ediyorum. İlk akla gelenlerden oluyor gerçekten.
Hı hı. Eee, o zaman sıradaki filmimiz Flipped. Eee, modum yerinde olmadığında böyle tatlı minnoş ilk aşk hikayelerine düşmekten çok hoşlanıyorum ben de. Ve hani Flipped da bunlardan bir tanesi. Eee, Rob Reiner'ın yönettiği bu film hani, eee, komşu olan ve ilk çocukluklarından böyle ergenliklerine kadar, eee, Julie ve Bryce'ın hikayesine odaklanıyor film. Eee, Bryce, Julie'nin ilk aşkı ve hani bunu fark etmesiyle birlikte böyle kaçanın kovalandığı, böyle bir küs bir barışık, bazen utangaç, bazen cesur, aşırı tatlı bir ilişki yaşamaya başlıyorlar senelerce. Ve hani bunu ikisinin de bakış açısından ayrı ayrı izliyor olmamız, işte geçtikleri yaşları, gelişim dönemlerini falan görüyor olmamız mükemmel keyifli geliyor bana. Ve Bryce böyle sürekli kaçıyor ve çok tatlı bir yandan, bir yandan çok üzücü. İşte hani, eee, bir sahne var. Julie kafası kavun kokuyor gerekçesiyle sürekli işte çocuğun kafasını koklamak istiyor falan. Ben cidden düşündükçe aşamıyorum bu şekerliği. Çok hoşuma gidiyor.
Ya ben bu filmi ilk izlediğimde çok sevmiştim. Sonra podcast öncesinde bir hatırlamak için geçen haftalarda tekrar izledim. Biraz da bad bir günümdeydim. O yüzden böyle kızdım o Bryce'ın düşüncesiz ergen hallerine. Ya dedim ki keşke sonunda Julie hepten vazgeçseydi. Hatta gerçekten onun değerini bilen birine aşık olsaydı. Bryce de başını taşlara vursaydı, ah ben ne yaptım diye.
<chuckles>
Ama sonra dedim ki bu pamuk şekeri bir film. Burada öyle acılara, mutsuz sonlara yer yok. O gözle bakınca da şunu gördüm. İlk aşk hep kayırılan bir şey. Hani üzerinden yıllar geçse de bahsederken, hatırlarken bile hani o dönemde kişi mutsuz olmuş, acı çekmiş olsa bile böyle romantik bir nostaljiyle iyi, çok iyi hatırlamaya meyilli oluyor ya zaten. Yani çocuk seni ağacın tepesinde yalnız bırakmış, yumurtalarını çöpe atmış, hani yaşadığın yeri aşağılamış, hani ya başkası olsa direkt çöpe atarsın ama işte ilk aşk olunca kayırıyor <laughs> insan demek ki. Bu filmde hani büyümeyle birlikte aşkın ve düşüncelerin boyut değiştirmesi, her iki tarafın gözünden çok güzel detaylarla izliyoruz bunu. Aslında bakacak olursan bizim kültürümüzde de uzak bir atmosferi var. Yani hani okul ortamı, muhabbetler falan ama en azından benim e, çocukken aşina olduğum şeyler değildi ama duygular tanıdık. Yani ilk aşk gerçekliği gerçekten var bu filmde.
Evet. <chuckles> Emm, o zaman sıradaki filmimize geçelim. Eee, Persepolis. Yani Persepolis'i tabii ki birçok farklı başlık altında, hani siyaset, toplumsal cinsiyet gibi, eee, başka başlıklar altında konuşmamız mümkün. Eee, ama buraya da çok güzel oturacaktır. Eee, şimdi yani öncelikle Satrapi'nin ne kadar olağanüstü bir insan olduğundan bahsetmemiz gerek sanırım. Eee, Satrapi İran'daki devrimden sonra on dört yaşındayken, eee, baskı altında yaşamamak için ailesi tarafından Viyana'ya gönderiliyor ve kendisi çok önemli bir çizgi romancı, aynı zamanda bir yönetmen. Eee, Persepolis de aslında kendi hayatından yola çıkan bir eser. Eee, Marjane diye bir kız çocuğu var ve Tahran'da ailesiyle birlikte yaşıyor. Eee, çevresine göre böyle daha dik başlı, muhalif birisi ve tabii bu, ııı, durum var olan siyasi konjonktürde ailesini biraz endişelendiriyor. Eee, bir yandan savaş var, bir yandan da böyle yaşına ilişkin bir keşif sürecinde. İşte böyle Iron Maiden, ABBA falan dinliyor, çok keyifli ve hem böyle toplumca hem de devlet tarafından kendisinden beklenenlerin dışına çıkıyor genel olarak. Eee, ve arka planda aslında muhafazakarlaşmaya, iktidarı sağlamlaştırmaya dönük böyle bir yığın iz görüyoruz. İşte sokak isimleri değişiyor, böyle, e, medya iktidar söylemlerine göre bir şekilde araçsallaştırıyor vesaire. Eee, yani tüm bunları, tüm olanı biteni İran'da, e, ergenlik başındaki ve biraz da muhalif bir gözün gözünden izlemek çok keyifli geldi bana. Çok severim. Harika bir animasyon bence.
Ya İran'daki devrimi, siyasi arka zemini ve hani o hicivleri falan bir kenara bırakırsak bence Persepolis temelde çok güzel bir büyüme hikayesi. Marji daha çok küçük bir çocukken hani onun gözünden o if else çalışan ve her şeyi kendince basit bir şekilde anlamlandırmaya çalışan bir zihinden İran'daki devrimi izliyoruz. Hem de böyle bir çevrede yetişmenin nasıl bir şey olduğunu hani anlayamayız tabii ama empati yapabiliyoruz. Yani e, o ergen uyanışlarla boğuştuğu dönemlerde tişörtüne Punk is not dead yazması, Iron Maiden dinlemesi, giydiği ayakkabıların markası çok büyük problemler olabiliyor ahlak polisinin gezdiği sokaklarda. Sonra zaten ailesi İran'ın hani ona göre olmadığına karar verip onu Avrupa'ya yolluyor. Hani ailesinin böyle bir imkanı olduğu için şanslı. Ama Avrupa'da da Hem daha çocuk yaşta evinden ayrılmış olmanın getirdiği problemlerle hem de kültürel şoklarla boğuşuyor. Orada çok farklı hayatlar görüyor, yaşadıkları onu olgunlaştırıyor. Ama bir türlü de oraya ait hissedemiyor. Bu sefer yine İran'a dönmeye karar veriyor. Hani artık yoruluyor o mücadeleyi vermekten ama İran'da daha da mutsuz oluyor. Yani tutunmaya çalışıyor ama yine artık bu sefer rejimin baskısı çekilir gibi değil. Marji eskisinden çok daha öfkeli, çok daha muhalif birine dönüşmüş durumda zaman içerisinde. Ya baktı olmayacak, yine evini terk etmek zorunda kalıyor. Ah, hüzünlü bir hikaye. Hiçbir şekilde umut da vaat etmiyor aslında ama dediğim gibi çok gerçek bir büyüme hikayesi diyebilirim ben bu film için.
Evet, katılıyorum.
Ee, son filmimiz buna aslında tam olarak bir büyüme hikayesi diyemem. Daha çok ergenlik hikayesi. Perks of Being a Wallflower. Bu filmi cidden ben eğer ergenken izleseydim benim başucu filmim olurdu. Kitap uyarlaması bir de sanırım. Ya ben okumadım kitabını ama e, gördüğüm yorumlardan edindiğim izlenim başarılı bir uyarlama olduğu yönünde. Yeni nesil Çavdar Tarlası'nda çocuklar hikayesi benzetmesi yapılıyor bu film için. Çavdar Tarlası'nı da çok severim bu arada. Çok yerinde bir benzetme olmasa da benzer kodlar var. Hani şöyle benzer değil. Holden ne kadar isyankarsa Charlie de bir o kadar naif. Ama yetişkin bir dünyada ergen olmak, her türlü ikiyüzlülüğün, sahtekarlığın falan reddedildiği o isyankar dönemde bunlara maruz kalmak, hani arkadaşsız olmak falan nedir? Onu çok içe dokunur bir şekilde anlatması açısından benziyor diyebilirim.
Hı hı. Eee, yani, konusuna bakacak olursak aslında liseye yeni başlayan Charlie'nin ki kendisi çekingen bir karakter, biraz pasif kalmayı tercih ediyor ve işte doğru cevabı bildiği hâlde parmak kaldırmaya çekiniyor vesaire. Eee, onun Sam ve Patrick adında iki kişiyle tanışıp kendini bir gruba ait hissetmesiyle ancak lise ortamında güvende olduğunu düşünmesi, işte, eee, bir yandan ergen aşklar, bir yandan müzik sevdası, işte, özel arkadaşlıklara hazırlanan, böyle özel arkadaşlara özür dilerim, hazırlanan bazı karışık kasetler vesaire. Eee, sadece aynı müziği sevdiği için bile birine <chuckles> aşık olabilme durumu. Eee, ya, bunlar çok tanıdık duygular.
<laughs>
Bunları hem izliyoruz hem de böyle Charlie'nin hiç görmediğimiz birine yazdığı mektuplar aracılığıyla dinliyoruz. Eee, bir de Charlie'nin geçmişinden gelen ve ara ara tetiklenen, eee, travmalarını görüyoruz. Gerçekten tam böyle ergenliğe dair sancılar bunlar.
Evet, hani ne olduğunu hatırlayamasa bile rahatsızlık hissini atamaması ve bunun sürekli tetiklenmesi, en sonunda artık o kadar şiddetlenmesi ki ne olduğunu anlamlandıramasa bile hayatının bu yüzden alt üst olması ve ama bundan da yine arkadaşlık ve sevgiyle kurtulmaya çalışması falan. Ya hüzünlü ama iç ısıtan bir tarafı da var bence. Kast mükemmel zaten, Emma Watson'ı övmüyorum bile. Patrick'i oynayan Ezra Miller'ı da We Need to Talk About Kevin'dan sonra böyle duygusal ve eğlenceli bir karakter olarak görmek hem şaşırttı hem de çok beğendim. Charlie de zaten çok güzel bir kast bence.
Hı hı. Yani Ezra Miller'ın antisosyal olmadığını görmek benim de hoşuma gitti epey cidden. Eee
<laughs> Normal bir insanmış meğerse.
Evet. <chuckles> O zaman yavaş yavaş kapatalım mı programı?
Evet, ya kapatabiliriz. Lelma&Thuise'in bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.